Son, where'd you find this?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Oba!
Fırındaki arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, Skywars oynuyoruz. Yanımda zFlex Babe kanalları da var. Hoş geldin Arda.
Videoya yeniden başladın değil mi kanka?
Evet.
Aa, ben devam ettiriyorum.
<laughs>
<laughs> Az önce Sıddık'ın deneme videosunu gördünüz. <laughs> Sıddık sen de anlat kanka.
ee, arkadaşlar daha demin işte oynuyorduk. Ama sonra ben gittim bunu öldürdüm.
O kadar.
İşte öldürdüm, <laughs> öldürdüm demişim.
Ne? Beyler yalan.
Öldürmedim arkadaşlar yani.
Öldüm.
Beni öldürdü şerefsiz.
Beyler bana geldi. İki tane vurdum öldü. Dedi ki pro olan kazansın. Ağzına tükürdüm onun. Yendim yani. Perti çıktı böyle beyler.
Sonra yandı beyler. Ondan sonra adamla bir ve bir kaldı.
Ya.
Geri zekalı <laughs> aşağı düştü.
Ya yanlışlıkla.
<laughs> Aha yanlış.
Evet.
<laughs> Ee, ben de Ronaldo tamam.
Bilerek diye düştüm. Gerizekalı.
Ben de Ronaldo.
Evet sen Ronaldo değil misin oğlum?
Ronaldo'yum işte, ben de onu diyorum.
Tamam ben de onu diyorum. O zaman evlenmeliyiz. Ne kadar çok ortak yönümüz var.
Ronaldo erkek, o zaman sen kızsın. Oh yeah motherfucker. Bunu arkadaşlar, bu arada arkadaşlar bunda team olmak ban sebebi.
Ronaldo benim babam. Aynen o yüzden ben her zamanki gibi Sıddık lobunu öldüreceğim.
Ha, amına koyacağım bak.
Sıddık lobu. Sıddık sen lob musun?
Hayır sen.
Ben de değilim. Ne tesadüf, hemen evlenelim. Oha lan.
Ya çocuk çocuk.
Düşüyordum aşağı. Lan düştüm aşağı.
Ya bu kadar noob'unu görmedim vallahi ya. Sonra Diamond memeliğim vardı.
<laughs> Neredesin lan? Dur, T P olunuyor mu buradan?
Evet.
Buradan. Oha lan. Çık lan yiyorsa git ortaya git. on saniye içinde bütün adamları öldür lan yiyorsa.
on saniye içinde.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
on saniye içinde daha yukarı çıkamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Götü boklu yeter. Aa, aa, on bir kalbim var ha şu an benim. Tam karşındayım.
Siktir git, öldün mal öldün.
İç içeyiz. İç içeyiz.
Ha love ya.
Sus lan. Low.
Adam bana yol yapıyor değil mi? E bu arada arkadaşlar texture pack'im şeyde.
Lan çık.
İbrahim Güneş de full pack.
Low texture. Şey yazın. Crispy iki dört üç <laughs> low texture pack. Ağacın üstündeki chest'i almayacak kadar low'sun değil mi?
Buradan diss atıyor.
Parkurlu chest var kanka. Ağacın üstünde hem de bakayım kaç tane var.
İkisini de aldım.
Yok oğlum. Nasıl aldın lan? Baya yukarıda ama.
Aldım.
Sus yalan.
Ya noob'a bak ya.
Yalan ya. Yalanlara bak ya.
Video izleyince görürsün.
Sus lan yalan. Pa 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 pa. Oo uçuyorum.
<laughs>
Tek açtım beyler. Oo za. Sıdık geliyorum yanına kanka. Hop hoppa. Beyler game mode hilesi. Hop geldim kanka.
Game on.
Oba tam karşı.
Öyle hack işte, ben diyorum size ya. Bu hack hack hacker hacker.
Hoppa. Dur kanka ben bir adam öldürmeye gideyim. Kanka bir adam buraya yol yapıyor. Pa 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 pa. Aa vuramadım. Neyse bu adam yaşasın.
Bu adam yaşasın diyor.
Aa Sıdık lovuna bakın. Patlat. <laughs>
Hmm. Vurma, hack'i var.
Aa vurdum sana.
Adam diyecektim de.
Aa bak vurdum. Kırmızılık geldi. Değil mi? Hem de yumrukla vurdum.
Kırmızılık.
Yarım kalp gitti değil mi?
Ya sizin okuduğunuz mektebin amına koyarım bak.
Hoppa pa pa.
Şimdi.
Da patladı.
E arkadaşlar bu arada ortada işte böyle bir sandık var. Bu sandığı açınca arkadaşlar içinden bir şeyler çıkıyor yukarıda.
Süper item. Elametli.
Aynen öyle mi?
Çok elametli. Ama şu anda açılmıyor. Şu an açılıyor mu?
Açıldı. Açtı.
Ne var?
Yer çıktı. Patlayıcı zırh çıktı.
Yani yayda ne var? Güç kaç?
Ama bunda güç yok.
Oğlum o zaman nesi elan? Ben böyle büyülü şeyler isterdim. Oğlum bro, sen adamları öldürmeye baksana, niye saklanıyorsun ki? Bence saklanmana hiç gerek yok. Direkt adamlar adamlar direkt geber.
Ya kim saklanıyor? Telefon çalıyor oley.
He?
Arda telefonumuz çalıyor.
He, aynen. Şu an <laughs> kapanmış.
Ah hayır. Hareket.
Alırsın.
Aa makro basacağım.
Evet beyler, son anda makro basacağım dedi. Kendini ifşa etti. Öleceğini bile bile öyle dedi. Çünkü o son anda makro basan bir şerefsiz.
Arda ayıp oluyor yani.
Makrocu. Arkadaşlar bütün videolarda beni almasının tek sebebi, alamıyor gerçi ama aldığı zamanların tek sebebi makrosu. Logitech G üç yüzü var beyler. İşte bu. İşte bu Sıddık.
Kanka o izleyenlerim zaten biliyor.
Sıddık ifşa. Ne?
İzleyenlerim zaten biliyor.
Kim biliyor?
İzleyenlerim.
Yok lan nerede?
Söyledim lan.
Vay şerefsiz, kendini ifşa edecek kadar üçkağıtçı. Öyle diyor.
Ya bir, bir, bir git şuradan ya.
Kafalığını niye almadın oğlum? Kafalık vardı orada.
Ne kafalı
Bütün çöpleri geri almak zorunda. Demir kafalık vardı.
Ne git ya tamam.
Ben görüyorum oğlum, sağ ol.
Ya nerede?
Çöpün içinde, çöpün gözükmüyor, çöpün içinde.
Yalan söylüyorsan var ya sana küfür ederim.
Evet oğlum, ne yalanı lan?
Diamond bot varmış adam.
Aldın mı çöpleri?
Ya Diamond bot varmış mal.
Zaten sende diamond bot, bot var.
Ben, ben Diamond bot aldım oradan işte ya.
Aferin.
Ne kadar low bir insansın ya. Ne kadar low bir insan görmedim ya.
Lan.
İnşallah video çıkar ya.
Lo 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 lo.
Ya çıkar ya.
Oğlum <laughs> kazanmana gerek yok ki. Mesela ben hala videodayım. İkisinde de öldüm.
<gasps> Ya.
Uyuz oldum sana şu an.
Aferin.
Olmadı.
Sana çok güzel bir haberim var.
Aa, hamile misin?
<laughs> Hayır.
Demek ki anlamışlar.
Sana çok güzel bir haberim var.
İşte diyorum sana hamilesin.
Hayır. Bu
Adam var, yalan atıyorsun.
başka bir tane haberim var sana.
Adam var.
Ama benim sana söyleyeceğim haber başka.
Adam var.
<clears throat> Haber ne biliyor musun?
Ya hamile mi kaldın ne? Oo!
Haber ne biliyor musun?
Kestim ha. Ne?
Videoya hiç başlamadım. Za re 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 de re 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 re.
Senin videondan bana ne oldu?
Oğlum şimdi sen ölürsen hiç kimse video çekemem olacak. Yarım saattir boşuna uğraşıyor olacağız.
Lav kovası var mı?
De ne ne de ne ne.
Lav kovası olsaydı şunları yakardım ya. Keşke lav kovam olsaydı. Şunları hemen yakardım. Ama çakmak taşı çıktı.
Heh. Ne çıktı?
Abi ne kadar oldu çakmak taşı.
Oğlum zaten çıkıyor. Mal öyle yapma, çabuk bitiyor. He, bitirdi. Aa yanıyorum. Bakın şurada yanma efekti var.
on sekiz tane demirim
Oha, mystery chest açılıyor kanka. Gizli elametli chest açılacak.
Açıldı mı?
Ben hemen şöyle bir süper Optifine hekimle milleti gözleyeyim.
Optifine peşinde.
Tabii oğlum.
Adam ol, adam ol, adam ol, adam ol.
Adam ol, adam ol, adam ol, merkez patlıyor. <laughs> Bu ağacın üstünde büyü masası var. Eğer levelim varsa, yani seviyen varsa, o kadar seviyesiz birisin.
Sana basacağım.
O kadar seviyesiz birisin ki yani. Eğer seviyen azıcık bir şey varsa yani anca bir level filansındır yani, anca onları basar. Easy. No player.
Yani kim ne diyorsun Arda ya? Öf ya.
Sus lan.
Daha deminden belli var ya. Noob'luğunu bana gösteriyor arkadaşlar ya.
Ya sus lan.
Diyor tamam abi diyor. Sen benden daha prosun diyor.
Sus lan.
Ya gördüğün gibi. <laughs> Noob.
Sus lan oğlum.
Noob.
Top musun?
Heh, noob.
Top musun?
Noober.
Top musun?
You noober, you noober. I am Whisperer, you noober.
Nobur ne? Özürlü. Nobur ne lan? <laughs> Özürlü. Nobur diye bir şey yok.
You noob.
Noob player var. Gerizekalı mısın?
O zaman. You noober, you noober.
Noobçu diye bir şey var mı oğlum? Noob oyuncu var. Noobçu. Oğlum gelin şu sırda öldürün ya, ortaya gelin.
Ya ortaya gelseler ya. Adamla bir de ikili team çıkıyormuş. Söverim ana avrat söverim. Ya hadi senize.
Pem pere pere pem.
Ya bebekler.
Pa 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 pa.
Hadi come on motherfucker. Bu ağacın üstüne nasıl çıkak mal? Aa çıktım lan.
Aha bir tane gerizekalı öldü.
Yalan. Aa. Hayır yalan.
Al ölmüş ya.
Öldü lan.
Acimis diye bir adam var. Kendi adasında hala diamond set olmaya çalışıyor.
Bak tam nerede söyleyeyim mi? Bak tam he dümdüz gel, dümdüz gel böyle. Dümdüz gel.
Şurada ya.
Hayır bak sağına doğru gel biraz, sağına doğru. Bak burada o yeşilliklerin oradan direkt karşıda arı var ya, bak şu arı. Direkt solundaki arı. Bak tam karşında, solunda, solunda, solunda.
Tamam.
Heh şu, lan bu bir, bir, sol, bir yandaki, bir yandaki. Ha bu. Lan bu bu <laughs> sağdaki.
Şu.
Ha bu tam karşındaki. O oradan git. Zaten adam yarıya kadar Aa, aa.
Aa! Aa! Aa!
<laughs>
<laughs>
Kazandın. Dur kanka yanına geleyim, videoyu bitirelim.
Oh yeah.
Neyse beyler, videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Ee, abone olmayı unutmayın hem kanalına hem de benim kanalıma.
Hala video çekiyordu.
Za işte bu beyler, trollemek böyle olur. Tabii ki de bir şey. Üzülün.
E, hadi gel. Yanıma gel. Videoyu bitirelim.
Ben köpeklerin yanına gitmem. Za. Neyse hadi gel gel. Gelsene oğlum.
Ya içinde adam var. Yani neyse tamam arkadaşlar, benim videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bye bye.